Ayet-i kerimeye gelelim. Kim benim zikrimden, beni anmaktan gafil olursa onu diyor ahirette kör olarak haşredeceğim. Kitabın enzelnâhu ileyke lituhricen nâse minezzulumâti ilen nur. Kıymetli kardeşlerim, aman ne olur. Şu üç günlük dünyada kaybetmeyelim. Zaten işte şurada sohbet var. Şu koca mahallede gelenlerin sayısı. Burada. Sohbette kimsenin gözü yok. Ama Allah buraya gelenlere o kadar çok veriyor ki Mevla'nın yeryüzünde gezen melekleri var. Rahmet melekleri var. Nerede Allah zikrediliyor? Nerede Allah'tan bahsediliyor? Nerede ayet hadis bahsediliyor? Hemen onun etrafını kuşatırlar diyor. Ve oradan kalkarken ta ki o topluluktan en son kişi diyor kalkmadan ayrılmazlar. Sonra mekandan münezzeh olarak Mevla'nın katına çıkarlar. Mevla'ya mekan tayin edemiyoruz. Edilmez zaten. Şuradadır demez. Yukarıdan bize bakıyor. En yanlış kelimelerden bir tanesidir. Sakın böyle bir şey demeyin. Allah mekandan münezzehtir. Yukarıdadır, aşağıdadır, sağdadır, soldadır dememek lazım. Mevla soruyor kullarım ne yapıyorlardı ey melekler? Melekler diyor ki ya Rabbi şöyle bir cemaat vardı. Mimar Sinan Vakfı'nda oturmuş seni zikrediyorlardı. Bir tanesi emri maruf niyetiyle senden bahsediyordu. Senin ayetlerinden bahsediyordu ve seni tesbih ediyorlar, seni zikrediyorlardı. Mevla buyurdu ki onlar neden korkuyorlardı? Ya Rabbi senin azabından korkuyorlardı. Peki benim azabımı görmüşler mi? Yok. Eğer benim azabımı görselerdi aslandan kaçtıkları gibi haramdan kaçarlardı. Görmedi. Şimdi biz sanıyoruz ki hepimiz, ben de dahil, elimizi kolumuzu sallayarak cennete gireceğiz. Öyle yok. İmanını kurtar da, bak imanını kurtar da cennete mi gidiyorsun, cehenneme mi gidiyorsun, orasını geç. Yeter ki imanı kurtar. Eğer imanı kurtaramazsan ebediyen cennet yok. Ve ebediyen azap var. Bunu hafife alıyoruz. Niye? Çünkü bizim Allah'a inancımız zayıf. Yani biz Hazreti Ömer radıyallahu anh ki Ömer radıyallahu anh, Ömer-ül Faruk dünyayı titremiş. Böyle heybetinden gayrimüslimlerin tir tir titredi Ömer-ül Faruk. Yanında diyor azap ayetleri okunduğu zaman eğer atın üzerindeyse diyor küt düşer diye korkudan. Neden? Onun imanı onu gerektiriyor. Bizimkinde bu kadar. Aynı neye benziyor? Mesela çok baklavayı çok seversin. Ama o gün hastasın. Verirler sana baklava. Yersin ama ha çamur yemişsin ha baklava. Tat yok. Yiyorsun ama tat yok. İşte bizim imanımız sohbetten ancak işte o baklava, hastanın baklavadan aldığı tadı alıyor. Çünkü hastayız. Tedavi olmamız lazım. O da zikirli oluyor. Ali Hocam geçen bir sohbetinde bulundum. Efendi Hazretlerimizin de hem eniştesi hem de hocasıdır Dursun Efendi. Oflu Dursun Efendi. Çanikli Dursun Efendi diyorlar. O Karadeniz'in ben ilçelerini çok da bilmiyorum da. Meşhurdur yani. Efendi Hazretlerimizin hocası ve eniştesidir. Hacı Dursun Efendi derler. Bir gün talebelerine böyle sabah ders verirken terliyor. Şimdi sıcaktan tabii terliyoruz.
1,5 aydır memleketteydim, ter hiç görmedim. Ama bugün İstanbul'a geldim, su gibi oldum. Şimdi ter basınca bakıyorlar rengi falan da kaçmış. Talebeler ister istemez diyorlar ki hocam, Efendi Hazretlerimizin direkt ders okuduğu zat bu. Hacı Dursun Efendi. Rahatsız mısınız? Bir sıkıntınız mı var? Hani gerekiyorsa bugün yapmasak ders, sizi rahatsız eden nedir? Diyor ki, Of'ta bir hoca arkadaşım vardı. Bakın Of'un alimleri meşhurdur. Of'ta hoca bir arkadaşım vardı. Dün gece vefat etti ve imanını kurtaramadı. Of'un hocası, hoca Dursun Efendi'nin arkadaşı ve vefat etti diyor. İmanını kurtaramadı. Onun korkusu diyor beni sardı. Ben ne olacağım? İnternet yok. Telefon yok. Televizyon yok. Gazete yok. Yok, yok, yok. Ona rağmen imanını kurtaramıyor. Şimdi biz sanıyoruz ki böyle elimizi kolumuzu sallayarak cennete gideceğiz. Bunu kim bize bu vesveseyi veriyor biliyor musun? Şeytan, iblis. Çünkü onun gayesi herkesi cehenneme sokmak. Neden ki diyor bu Adem benim cennetten çıkmama sebep oldu. O Adem kim? Biziz. Adem Aleyhisselam nesli Adem yok demek. Yoktan gelen. Yani biziz. O Adem biziz. Yoktan olan. Bu Adem'in neslinin hepsini diyor ben cehenneme sokacağım. Vaat etti. Şimdi bizi öyle kandırıyor. Biz inanıyoruz. Üç kişi bir araya geldiği zaman sahabe ne yapardı? Allah'tan bahsederlerdi. Zikirden bahsederlerdi. Hadislerden bahsederlerdi. Namazdan bahsederdi. Ya acaba eksiğim var mı? Kusurum var mı? Gece ben teheccüde kalkıyorum. Zor kalkıyorum. Şimdiler teheccüd ne olduğunu bilmiyor. Biz neden bahsediyoruz? Hemen hükümet kuruyoruz. Ya hükümet zaten kuruldu. Hükümet gidiyor. Sen ne işin var hükümet kurmayla? Onu geç. Ahirete nasıl gideceksin? Dert öyle olsun. Ne diyor? Hoca arkadaşım vardı. Dün gece vefat etti ve imansız gitti. Peki hocanın vefat ettiğini ona kim söylüyor? İşte ehlullah burada farklıdır. Mevla onlara bildiriyor. Diyor ki talebeleri çok zaman geçmedi. Öğlene doğru o taraftan diyor bir atlı geldi. Dursun Efendi'ye dedi ki falanca hoca vefat etti. Seni de vasiyeti var. Ölürsem cenazemi o kıldırsın diye çağırdı. Şimdi bu bir sır. O nasıl haber aldı? Nasıl duydu? Nasıl onun imanı, ahirete imansız gittiğini bildi. İşte buna ilmi ledün deniyor. Bu gizli bir ilim. Bunu Mevla dilediği kullarına bildirir. Bizim derdimiz bu olması gerekirken, yani ben ahirete nasıl gideceğim? Acaba imanımı kurtaracak mıyım, kurtaramayacak mıyım derken hepimiz kendimizi böyle namaz kılmayan da dahil cennetin en güzel köşesine koyuyor. Biz Allah'ı insan gibi sanıyoruz. Yani ikna ederim. Bir şekilde Allah'ı ikna ederim. Öyle bir şey yok kıymet. Allah'ın memnuniyeti için fedakarlık yapman lazım. Yani fedakar olman lazım. Eğer olamıyorsan işimiz zor.
Eğer diyor benim zikrimden gafil olursanız ne olur? Sizi ahirette kör olarak haşrederim. Kör. Şimdi okuduğum ayette diyor ki Kitabun enzelnâhu ileyke lituhricen nâse minez-zulümâti ilen-nur. Kitap enzelnâ indirdik. Ne kitabı? Kuranı Kerim. Ah bu Kuranı Kerim. Niye kıymetini bilemiyoruz? Niye Kuranı Kerim okuyamıyoruz? Niye manasını anlayamıyoruz? Niye onun tarafına bakamıyoruz? Halbuki Allah'ın en sevdiği 124 bin peygambere gönderdiği kitaplar içerisinde 224 bin peygamber, hatta sayısını Allah biliyor. En kıymetli kitabı Kuranı Kerim. En sevdiği peygamber bizim peygamberimiz. En kıymetli ümmet Efendimizin ümmeti. Nereden geliyor bu kıymet? İşte bu Kur'an'dan geliyor. Resulullah Efendimizin kıymetli olması bu Kur'an'ı kendisine geldiği için. Bu ümmetin kıymetli olması bu Kur'an ümmete geldiği için. Allah bunu bu kadar ki çok seviyor. Biz onu koyduk bir tarafa, hatta yüzüne bile bakmıyoruz. Merak bile etmiyoruz. Etmiyoruz ama yaş daha bile gidiyor. Bakın her doğan çocuğa manen söylüyorum size bir ok atılır. Şimdi bu dünyaya geldi, ok yaydan çıktı. Nedir o okun adı? Ölüm oku. Hangimizin oku mesafesi ne kadar kaldı biliyor muyuz? Yok. Daha 2-3 gün önce bizim Karabekir'den bir kardeşimiz ailesiyle denize gidiyor bu Karadeniz tarafına. Çocuk bakıyor ki akıntıya kapıldı. Hadi ben de gideyim diyor. İkisi de beraber. Gencecik. İkisi beraber gidiyor. Ha denizde boğuldu. O sebep. O ok bizim hepimize geliyor. Geliyor da bizi nerede yakalayacak? Namazlı mı yakalayacak? Abdestli mi yakalayacak? Yoksa Allah'ın sevmediği bir yerde mi yakalayacak? Bu dert var mı? Yok. Kâle diyecek Rabbi, ey benim Rabbim. Ama dünyadaki hiç demedi. Rabbi lima haşerteni âme fakat kuntu basira. Ya Rabbi niye beni kör olarak haşrettin? Ben hiçbir şey görmüyorum. Halbuki ben dünyada görüyordum. Dünyada görüyordum. Kitabın enzelnâhu ileyke lituhricen nâse minez-zulümâti ilen-nur. Ben bu kitabı indirdim diyor Allah. Kime? Enzelne indirdik o kitabı. İleyke Habibim sana indirdim. Biliyorsunuz Kuranı Kerim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi. Lituhricen nâse, insanları çıkarasın diye. Neden? Minez zulümâti ilen nur. Karanlıktan aydınlığa çıkarasın diye. Demek ki Kuranı Kerim insanları karanlıktan aydınlığa çıkarıyor. Karanlık neresi? Karanlık bu dünya. Hocam ben görüyorum. Peki yanında melekler var. Niye görmüyorsun? Şu anda burada cinler de var. Niye görmüyoruz? Bu neye benziyor? Zifiri karanlık bir odadasın. Biliyorsun yerde karıncalar var ama görmüyorsun. Lambayı yak, hepsini görüyorsun. Ama biliyorsun var ama görmüyorsun. Niye görmüyorsun desem ne diyorsun? Karanlık da onun için görmüyorum. İşte bu dünya karanlık.
Bu karanlığın kastedilen asıl nedir? Zulümat haramlardır. Allah'ın sevmediği şeylerdir. İnsan bu haramlardan kendini çeke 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 efendi şeye benzetirdi. Ramazan orucuna benzetirdi. Nasıl ki Ramazan'da yemek yemiyorsun, su içmiyorsun, orucunu bozacak şeylerin hepsinden kaçıyorsun, kaçıyorsun, kaçıyorsun. Diyorsun ki bir bitişi var bunun. Ne zaman? İftar saatine kadar. Ne zaman ki iftar saati geliyor, ezan Allahu Ekber diyor. O sofranın lezzetine doyum olmaz. Oruç tutmayan kişi oradan anlar mı? O lezzetten anlamaz. Aynı yeme, aynı sofrayı kor, o senin aldığın lezzeti alamaz. Neden? Çünkü sen oruçluğun aldığı lezzet alıyorsun. İşte dünyadaki mümin bir kul haramlardan kendini çekti çek, canı istiyor. Haramın canı ister. Ha, haram tatlıdır. Ama diyorsun ki olmaz. Allah bunu yasak etti. Orucum bozulur. Müminliğim gider. İmanım gider. Sabır, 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 sabır. Nereye kadar? Ölene kadar. Öldün, bir bakıyorsun ki aydınlık. Allah Allah diyorsun ya. Ben karanlıktaymışım diyorsun. Nereye çıktın? İlen nur, aydınlık. Nur neresi? Ahiret. Peki ahiretteki nur kimin? Allah'ın nuru. Kıymetli kardeşlerim, eğer Allah'ın nurunu biz dünyada görseydik hepimiz hayatımızı kaybederdik. Dayanamayız. Onun nurunu burada görmeye dayanamayız. Ama ahirette cennet ehli cennete girdiği zaman Mevla buyuracak. Kullarım buyur ya Rabbi. Görmediler ha. Benden memnun musunuz? Ya Rabbi senden nasıl memnun olmayalım? Bu ne nimetler? Hayal bile edemediğimiz nimetler. İşte biz bunun için yaratıldık. Dünya için değil. Dünyada cennet arıyorsunuz. Bulamazsınız. Evet, gezeceğiz, dolanacağız, düğünlere gideceğiz, eğleneceğiz belki şeriata uygun olarak. Evleneceğiz. Ya Rabbi bekarlarımıza tez zamanda evlilik nasip eyle. Ama gaye bu değil. Gaye ahiret için çalışacağız. Kullarım benden memnun musunuz? Ya Rabbi bu kadar nimetinden nasıl memnun olmayalım? Şimdi kafanızı kaldırın diyecek. Herkes kafasını kaldıracak. Mekandan münezzeh olarak işte Mevla'yı orada göreceğiz. Ne olacak? Diyor ki kullar diyor aldıkları lezzetten düşüp bayılacaklar. Bu nasıl bir haz? Bu nasıl bir lezzet? Bu nasıl bir keyif? Ve Allah meleklere diyecek ki, meleklere Allah'ı görmek yok. Çünkü onlar imtihan olmadılar. Senin aldığın o lezzeti, o hazı melekler almayacaklar, alamayacaklar. Ne zamana kadar? Ebediyen. Ama cennete girenler alacak. Kullarım beni görünce öyle lezzet aldılar ki, öyle bir haz aldılar ki onları incitmeden saraylarına götürün. Nasıl bir saray? Duvarı zümrüt, duvarı yakut. İşte onun için karanlıktayız. Aydınlığa çıkınca anlayacaksın her şeyi. O zaman diş işten geçmiş olacak.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.